Selamun Aleyküm kıymetli kardeşlerim. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Normalde bugün video paylaşmayacaktık ama Almanya Ligi bugün başladı. Saat on beş otuzda seyircisiz. on beş otuzda Erste Bundesliga başladı. Maç sonuçları: Borussia Dortmund Schalke oynadı. Borussia Dortmund dört sıfır yendi. Leipzig, Freiburg, Leipzig Freiburg'la berabere kaldı bir bir. Hoffenheim Hertha B S C, Hoffenheim üç sıfır yenildi. Fortuna Düsseldorf ve e, Paderborn sıfır sıfır, Augsburg ve VfL Wolfsburg, Wolfsburg Augsburg'da iki bir yendi. on sekiz otuzda oynanan maç Eintracht Frankfurt, Borussia Mönchengladbach ve yarın erste F C Köln gegen Mainz saat on beş otuzda ve Union Berlin Bayern München on sekizde ve pazartesi Montag Werder Bremen gegen Leverkusen yirmi otuzda. Evet sevgili kardeşlerim, bugünlük bu kadar. Dediğimiz gibi normalde bugün video paylaşmayacaktık ama Bundesliga başladığı için koronavirüs nedeniyle uzun bir süre ara verilmişti ve bugün başladı seyircisiz olarak Erste Bundesliga. Görüşmek üzere. Selamun Aleyküm.